Leon çıkartacağım.
Leo.
Herkese merhaba KelloV ailesi.
Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Bugün kız arkadaşımla karakter çıkarma videosu yapıyoruz ve Carmen de yanımızda. Biz taktiklerin hepsini yaptık. Şimdi kutu açılımını kız arkadaşım yapacak. İnşallah kanala abone olup like atarsınız. Sizleri seviyorum.
Evet.
15.000 aboneye geçtik. 20.000 abone yolundayız. Haydi başlayalım. Şunlardan başla. Aynen.
Açıyorum.
Hızlı açabilirsin onları. Bak nasıl yap biliyor musun? Bak şimdi. Bak.
Dur.
Gel getir elini buraya, hiç kımıldatma, hep burada bas. Hızlı hızlı bas.
Öyle yaptım zaten.
Heh. Hadi bakalım. Taktikleri yaptık arkadaşlar. Şimdi kutu açılımında sıra.
Hadi bir karakter.
İnşallah bir karakter çıkartır kız arkadaşım. Bir like'ınızı alırım arkadaşlar. Seri bir açılım yapıyoruz. 2 video üst üste Crow çıkardık biliyorsunuz ki. 5 elmas veriyor, 2'dir.
Bu sefer de Crow çıkarsa yuh derim.
3'te 3 olacak. Yine bakalım efsanevi taktiği yapıyoruz. İnşallah çıkar da.
Bu hesapta ne eksik?
Bu hesapta bayağı eksik karakter var. Bir dakika, hemen onları da gösterelim.
Bibi var mı?
Dur bekle. Dur sakin ol. Çok kaptırdı kendini bir kutu açılımına. <laughs> 27 karakter var. Karakterler 3 4 tane efsanevi de yok.
Leon çıkartacağım.
Leon. Hadi başla.
Evet, Leon istiyorum.
Aç bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Karakterleri göreceğiz. 100 aksesuar çıktı.
Ay.
Güzel. Güzel bir şey.
Evet.
Sevin bakayım.
Buna sevinmedim.
Buna sevinmedi arkadaşlar aksesuara. 100 küsür kutu açıyoruz. 150 küsür kutu açıyoruz. Bakalım hayırlısı arkadaşlar. İnşallah bir efsanevi çıkarmayı başarırız. Biraz da senin istediğin... Ah, yıldız gücü.
Of yine. Yıldız gücü iyi.
Yıldız gücü iyi bir şey. Bak dur. Şimdi şuna bas. Şimdi bak şuradan istediğin bir karakteri seç. Onunla kutu açılımını yap, tamam mı?
Tamam.
Senin sevdiğin karakter var orada.
Bibi'yi seçelim.
Tamam seç. Şuraya bas. Şunu topla. Aynen, bir de gel şuraya. Tamam. Şimdi başla kutu açılımına.
Başlıyorum açmaya.
Hadi bakalım.
Hadi. Hadi bismillah.
Hadi bakalım, bir karakter geliyor mu? Geliyor mu arkadaşlar? Hazır mısınız bir karaktere? Efsanevi geliyor mu? Hadi.
Bence büyük kutudan çıkacak.
Büyük kutu çok az var. Risk çok. 130 tane küçük kutu açıyorsun. Bir tane çıkarman lazım. Ben her videoda çıkartıyorum. Bunu yapmalısın. Sen Junior Kelvin dişisisin.
Sanırım beni Brawl Stars sevmedi.
Belli olmaz. Hadi.
Çıkmıyor.
Çıkartsana karakter. Niye çıkartamıyorsun?
Aşkım çıkmıyor.
Ama böyle olmaz. Ben seni videoya aldım. Sen çıkartamıyorsun.
Bir dakika çıkartacağım. Hadi.
Çok <laughs> arkadaşlar acayip seriye bağladı şu an. Bir dakika.
Aa.
Mouse kaydı, mouse. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Çıkacak o karakteri alacağız. Ne çıksın?
Şunu da çıkarsam olmaz mı?
Bas. Öyle olmaz. O başka bir şey. <laughs> Niye? Parmağım mı yoruldu?
Üzdü. Üzdü.
Sen ne çıkmasını istiyorsun?
Leon.
Leon. Çok da kolay bir şey istiyormuşsun gerçekten.
İmkansızı severim.
Bakalım. 20 tane kaldı. Çıkartamazsan bak ben sana söyleyeyim. Bozuşuruz.
Ay, bir tane bile çıkmadı şu an ya.
Berçem 8 tane kutu kaldı.
Çok sinir oldum.
12 elmas. Oha.
Oo, elmas.
Dur.
Bitti. 7 tane kutumuz var şimdi.
Mega kutu açacağız seninle bir tane de.
Mega kutu. Bir tane değil, 7'sini de açalım.
Hayır, o <laughs> başka bir şey. Bunu da açmanı istiyorum senden. Şunu açmanı istiyorum.
Çok korkuyorum.
Hadi.
Açıyorum.
Aç. Mega kutu değil bu, merak etme. Büyük kutu. Aç.
Açıyorum.
45.
Hadi.
Hayır ya, çıkmadı çıkmadı.
Dur. Çıkmadı mı?
Nasıl da sevindi.
Üzdü.
Şimdi oraya bas. Şuraya gel. Şuna yavaş yavaş açmanı istiyorum bunları.
Tamam dur. Korkuyorum. Basıyorum.
Bas. Bas. Bas.
51. Geliyor mu?
Yok, gelmedi.
Geliyor.
Gelmedi.
Gelmedi mi?
3 elmas.
3 elmas al.
Biraz da başka bir karakterle açmayı dener misin?
Of ya, tamam.
Şuradan savaşçılardan.
O zaman şimdi ben Piper seçiyorum.
Piper tamam. Güzel bir seç. Seç.
Seçiyoruz.
Aç bakalım yavaş yavaş.
Çok korkuyorum. Piper'ı döndürse miydik?
65 altın.
Hadi.
Çıkmadı.
Pam, Jackie.
3 elmas.
3 elmas verdi.
Haydi yaparsın. O kadar kutu arasından çıkartırsın ya.
Bekle. Neyi seçelim biliyor musun şimdi?
Kaydı açmayı unutmuşum. Şaka şaka, devam et.
<laughs> Isırırdım kafanı. Penny.
Penny. Tamam.
Evet, Penny'yi seçelim.
Penny ile aç bakalım.
5 kutumuz kaldı. 53 altın verdi. Geliyor mu?
Carmen'i mi açtın sen acaba?
Geliyor mu?
Yok, gelmedi.
Gelmedi.
Bir daha.
Of, ben uğursuz muyum?
Hayır değilsin hayatım. Uğursuz diyenler <laughs> yorumda.
Ben biliyorum neden olmadığını.
Şunu da hadi 3 tane kaldı. Bir tane açabilir miyim?
Hayır.
Bir tane.
Hayır ben.
53 altın verip duruyor. Bir tane açabilir miyim?
Tamam sana ben en sonuncusunu sana açtıracağım.
Sonuncuyu bana bırak. Söz mü?
Tamam, söz söz.
Söz mü? Tamam, bir tane kaldı.
Ama dur ben açacağım.
Bekle. Aç. Aç.
Oo, 81 altın.
81. Vermedi. Tamam, sıra bende.
Ya haksızlık bu.
Basma. Basma.
Şimdi sen son kutuda çıkartırsan.
Arkadaşlar çıkartamadı. İzleyin şimdi. 105 altın çıkmadı. 8 elmas.
Ya of ya.
Mega kutuda sıra, en önemli anı. Videonun en önemli anı diyebilirim sana.
Evet, kim açacak peki onu?
Bunu Carmenus, Dubros, Cabros mu açtı acaba? Nerede?
Hayır.
Yok mu? Tamam, o zaman sen Colt ile bu kutu açılımını gerçekleştirebilirsin.
Küçük patilerini kullanamayız. Tamam.
Bir karakter bekliyoruz senden. Mağazadan şuradan seç. Hangi karakteri istiyorsun?
Bu sefer Spike mı Crow mu acaba?
Seç.
Crow olsun.
Crow mu istiyorsun?
Crow. Evet.
Crow, her gün Crow çıkartıyorsun. Şuradan şuna basmanı istiyorum. Mega kutuya.
Basıyorum.
Buna değil be. Aklımı niye alıyorsun? Bas.
Basıyorum.
Basıyorum. Çıkmadı aşkım.
Bir tane de büyük aç. Bir tane büyük açabiliyorsun.
O 200 tane var. Tamam, bir tane daha açalım büyük kutu.
Şunu da aç.
Açıyorum. Bak bu sefer olacak.
Hiç ümit kalmadı.
Olacak bu sefer olacak. Olacak. Hayır verme.
Mal mal mal. <laughs> Arkadaşlar bu sefer kız arkadaşım şanssız mı geldi diyelim. Öyle demeyelim.
Hayır, çok fazla şanslı olduğumdan kaynaklandı.
<laughs> Karakter çıkartamadı. Şimdi ona oyun oynatacağız.
Ben oynayamam ama.
Oynarsın. Şimdi dur. Ne yapıyorsun? Buraları keseceğim.
Tara tara.
Ya da kanal sonlandır, ikinci kanala atalım bunu. Videoyu. Arkadaşlar çıkmadı.
Maalesef. Biraz oynayalım hadi.
Oynayacak mı? Ben bak şimdi nasıl yapalım biliyor musun? Elmas kapmaca girmişsin bir de. Niye girdim? Videoyu kapatacaktık.
Hadi oynayalım.
Öyle oynanmıyor.
Oyna.
Bak sen bu tarafı bunu var ya, onu ileri doğru yap.
<laughs> Böyle.
Aha.
Ne oldu? Neden? Niye?
Hadi.
İleri. İleri.
Vur vur şuna, şuna doğru ya. Lan mouse şuna doğru tutsana.
Vuruyor. Neye?
Lan ne yapıyorsun?
Buna.
<laughs> Lan ne yapıyorsun?
<laughs>
<laughs> Tren ezdi bizi.
Ne
Tren ezdi.
<laughs> Ya ben bilmiyorum diyorum. Anlamıyorum bunu.
Bak şimdi izle bak. Bu oyun nasıl oynanır? Tamam bebeğim bak.
Oo.
What?
Sen neredesin şu an?
Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz. Evet, like atın, yorum atın.
Like atın, yorum atın.
Hepinizi seviyoruz. Allah'a emanet olun.
Görüşmek üzere. Bay bay. Kardeşlerim, KelloV Brawl Stars olarak 18.000 aboneye geçmiş durumdayız. İnşallah kanalıma abone olup beni 20.000 yolunda desteklersin. Sen kardeşim lütfen abone olup like atmayı unutma. Sizleri seviyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi klan tanıtımımı yapacağım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, klan kulüp tanıtımındayım şimdi. 1 milyon 107 bin 1 milyon 77 bin 181 kupayız şu an. 99 kişi var. Ara sıra çıkanlar falan oluyor ama biz belki de gereken kupayı 10.000'e yükseltiriz. Benim de bu arada kupa kasmam gerekiyor arkadaşlar. Klanımıza gelerek beni de şöyle oyuncu ID'mi vereyim. Ekleyerek beraber kupa kasabiliriz arkadaşlar. Hemen bir tane oyun gireyim. Güzel oyunlar oynarız arkadaşlar beraber. Güzel şeyler yaparız. Klana gelirseniz mutlu oluruz. Hemen arkadaşlar şöyle bir tane hızlıca bir oyun atalım. Yanlışlıkla attım ya. O niye ulti attı?
Oba aldık. Oba bu da öldü. Kardeş gelsene buraya ya. Nereye gidiyorsun? Oba 4400. Bay bay. Yes. B'yi de fena oynarım arkadaşlar bu arada. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.